Hifa Hatun. Medine'nin kadınları bir başka güler yüzlü, bir başka güzeldir. Ancak biri vardır ki onlardan çok farklı ve çok özeldir. Onu kadın erkek öylesine severler ki akraba olmak için zevkle yaparlar gerekenleri. Hifa Hatun ise kararlıdır. O sade bir Müslümandır. Muradı yalnızca Allah'ın rızasıdır. Ne İmparator Necaşi ne de bir başkasını diler. Hatta yüz kızıl deveyi ve saray anahtarlarını da reddeder. Efendimizin huzuruna gider, beni cennete götürecek bir şeyler söyleyin der. Efendimiz onun düşündüğü şeylerle değil, bambaşka bir öneriyle gelir. Dininin yarısının emniyeti için evlenmelisin der. Hifa Hatun boyun büker. Herkes ona layık bir er düşünürken Efendimiz özel bir çare söyler. Basit ve pratik bir çözüm sunar. Yarın sabah mescide ilk gelen erkeğindir karar. Herkes erkenden yatar ve hazırlık yapar. Bu haberi Süheyb de duyar, duyar ama o karnını bile zor doyurur. Allah'ın işi odur ki münasip görür bu iki kişiyi ve Medine halkına ağır bir uyku verir. Hifa Hatun'un zengin talepleri bu uykuya yenilir. Efendimiz ise imsak sökerken mescitte bu talihli sahabeyi bekler. Nihayet Süheyb bir gölge gibi içeri girer. Efendimiz Hifa Hatun'a neticeyi bildirmek için gider ve Hifa Hatun tamamdır der. Efendimiz bir hutbe okur ve nikahlarını kıyar. Süheyb hanımının elini tut ve evine götür şimdi der. Süheyb utanarak mırıldanır. Ne bir dirhemim ne de bir evim var. Hifa Hatun içinde on bin dirhem gümüş olan bir heybe gönderir ve bir köşkünü de hediye verir. Süheyb mahcup utana sıkıla köşke gelir. Muhteşem sofradan bir iki hurma ile yetinir ve şöyle der. Ya Hifa, biliyorsun sen benim için bir nimetsin. Bense sana bir mihnetim. İstersen bu geceyi ibadetle geçirelim. Cennetteki sabreden ve şükredenlere hazırlanmış çardağa girelim. Secdelerini gözyaşlarıyla ıslatıp kalplerini zikir ile aydınlatırlar. Hazreti Cebrail geceyi Efendimiz'e şöyle anlatır ve onları Allah'ın cennet ve cemaliyle müjdeler. Ertesi sabah Efendimiz Süheyb'i yanına oturtur. Ne mutlu size, zorluklardan kurtulup cennetlik oldunuz. Allah'ı göreceksiniz der der ama Süheyb secdeye kapanıp Rabbim der. Madem ki beni affettin, günahlara ulaştırmadan canımı al.
Ve Süheyb secdede kalır. Efendimiz de şöyle söyler. Şu anda Hifa Hatun sabredenlerden, Süheyb de şükredenlerden olmuştur der. İkisini yan yana gömer. Başucundaki tahtalara da şükredenlerden Süheyb, sabredenlerden Hifa Hatun diye yazarlar. Başucundaki tahtalara şükredenlerden Süheyb, sabredenlerden Hifa Hatun diye yazarlar, yazarlar, yazarlar.